Biliyor musunuz, her gün 60 bin ya da 70 bin tane düşünce kafamın içinde dolaşıp duruyor her gün. Peki şunu söylersem size, bu düşüncelerin %90'ı İşte o zaman sizin yaşamınız değişiyor. İşte o zaman artık aynı şeyleri yaşamaktan kurtulup bambaşka yepyeni bir gelecek, bir realite oluşturuyorsunuz işte kendinize. Onları değiştirmediğiniz sürece, onları fark etmediğiniz sürece hayatınızda hiçbir şey değişmeyecek. Siz değişmesini çok isteyeceksiniz. Belki insanlar değişecek, belki işiniz değişecek, belki eşiniz değişecek. Çünkü bunu siz istediniz. Dilek dilemek gibi düşünün. Çünkü bunları siz dilemiştiniz. Herkese yeniden merhaba. Bir programda, bir konuyla yine sizinle YouTube'da buradayım. Hayatınızda sahip olduğunuz, evet bir sürü şey var. Ama bir de sahip olamıyorum diye birçok o şikayetin içinde bulduğunuz kendinize alanlar var ya, o kısır döngüleri dönüp dolaşıyorsunuz. Her zaman aynı noktada buluyorsunuz kendinizi. Bununla ilgili benim yaşamımda bana rehber olan, bana ışık olan, çok çok basit aslında ama o bilgiyi, o benim bilgiden bilince indirdiğim ve sonrasında hayatımda birçok şeyin değişimi için kullandığım bir araç diyeyim. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Düşüncelerimiz. Biliyor musunuz? Her gün 60 bin ya da 70 bin tane düşünce kafamızın içinde dolaşıp duruyor her gün. Peki şunu söylersem size, bu düşüncelerin %90'ı bir önceki günle %100 neredeyse aynı. %90'ı neden %100 aynı dedim? Çünkü duygular o kadar çok yaratımda, hayatımızı yaşarken bir şeylere sahip olmamızda bizim için o gerekli kaynak ki her ne düşünürseniz o duyguların düğmesine her seferinde basıp duruyorsunuz, basıp duruyorsunuz ve onu her seferinde biraz daha aslında güçlendiriyorsunuz. Biraz daha bedeninizde o duyguyla kimlikleşiyor hale geliyorsunuz ve o kimliğiniz sizin geleceğinizi oluşturuyor işte. Şunu duyduğumda gerçekten benim için çok şaşırtıcı bir cümle gibi gelmişti yıllar evvel. Diyoruz ya, düşüncelerimiz bizim gerçekliğimizi oluşturuyor. Ve ne kadar çok aynı düşüncelerin içinde kalırsanız Dününüz, bugün ve geçmişiniz geleceğiniz haline dönüşüyor. Yani aynı yerde durduğunuzda aynı yerde duruyorsunuz, değil mi? Bir adım atıp bir başka yöne doğru ilerlediğinizde artık orada oluyorsunuz. Siz ya da biz ya da ben her zaman buradayken neden şurada değilim diyoruz. Çünkü oraya henüz gitmediniz. Çünkü hala buradasınız. İşte bunun püf noktası gerçekten bu. Aynı şeyleri yaşayarak farklı sonuçlar beklemek deliliktir diyor ya Einstein. Çok sevdiğim bir laftır. Sürekli bunu yinelerim ve söylerim. İşte bu sizin sürekli zihninizde o yanan ışık olsun. Her neden olmuyor dediğinizde, çünkü değişik farklı bir şey yapmıyorum. Her gün aynı şeyleri düşünüyorum. Her gün aynı şeyleri yapıyorum. Neden farklı bir şey olmasını bekleyeyim ki? Lütfen kendinize öğretin. Ve küçük bir egzersiz yapabilir miyiz şu anda beraber? Uyandığınızda her gün hangi duygularla güne başladığınızı ve hemen hemen her gün neler aklınızdan geçiyor, hedefleriniz ne, geçmişteki pişmanlıklarınız ne, gelecekte ondan yola çıkarak istikrar noktası olarak gördüğünüz o pişmanlıklarınız hangi keşkelere doğru götürüyor sizi ve bu yüzden de o kutuların içinde sıkışıp kalıyorsunuz. Beynimizin içinde bir sürü milyarlarca nöron var. Bunlar birbiriyle bağlantı kurup tıpkı böyle sarılıyorlar birbirlerine ve siz her gün hangi duygu, düşünce ve hisle birlikte yaşamınızı deneyimliyorsanız onlar daha güçlü ve kuvvetli birbirlerine sarılmaya devam ediyorlar. Siz ne zaman ki bunları fark edip değiştirmeyi seçiyorsunuz, onlar yavaş yavaş artık birlikte değiller, ayrılıyorlar ve arada bir boşluk oluşturup bambaşka yerlerden artık birbirlerine sarılmaya başlıyorlar. İşte o zaman sizin yaşamınız değişiyor. İşte o zaman artık aynı şeyleri yaşamaktan kurtulup bambaşka yepyeni bir gelecek, bir realite oluşturuyorsunuz işte kendinize. Hadi şimdi yapalım bu egzersizi. Gözlerinizi kapatmanızı istiyorum. Ne olur ama bunu yaparken her zaman söylediğim gibi rahat olun. Burada çok çok özel bir şey yapmıyoruz ve bunun sonunda doğru yok, yanlış yok, hata yok. Hepimiz sadece şu anda gün içinde uyandığımız andan uyuduğumuz ana kadar geçen sürede hangi düşünceleri aklımızdan geçirdiğimizi ve bu düşünceler hangi duyguları beraberinde getirdiğini, sadece bunları fark etmenizi istiyorum. Fark etmeye izin verir misiniz lütfen? Hadi bakalım.
Uyandınız. Hangi düşünceyle yatağınızdan kalkıyorsunuz? Ve bu eylemler otomatik pilottan işlevseliz çünkü artık. Bize hangi duyguları deneyimletmeye başlıyor? Ve sonra bu duygular da bizim hangi gerçekliğimizi oluşturuyor? Bir bakın bakalım. Düşüncelerinizin farkındalığına varmanızı istiyorum. Çok kısa, 15-20 saniye susacağım. Kendinizi şu anda yeni uyanmış, yatağınızdan kalkıyorsunuz ve o güne başlıyorsunuz. Bakalım hangi düşünceler geçiyor? Ben de yapacağım sizinle birlikte. Ve fark etmenizi istiyorum. Aklınızdan her ne geçtiyse ya da bir kısmına belki izinliydiniz, o kadar şu anda bu alanın içine girebildiniz. O küçücük bir parça bile olsa nasıl bir düşünce formu vardı? Nasıl bir resim var o güne başladığınızda? O resmin içindeki sizi çizen sizsiniz, hiç kimse değil. Lütfen düşüncelerinizi fark edin. Onları değiştirmediğiniz sürece, onları fark etmediğiniz sürece hayatınızda hiçbir şey değişmeyecek. Siz değişmesini çok isteyeceksiniz. Belki insanlar değişecek, belki işiniz değişecek, belki eşiniz değişecek. Ama eninde sonunda o sizin için ortaya çıkacak olan, açığa çıkacak olan durum hemen hemen aynı olacak. Ve nihai sonuçta sizin hissettiğiniz duygular da gerçekten birebir aynı olacak. Değersizlikse hissettiğiniz her zaman o değersizlik size gösterilecek. Bu yolda yürürken giydiğiniz ayakkabı, yürüdüğünüz yol, karşınıza çıkan insanlar, hava koşulları bile o anda gerçekten sizin ne kadar değersiz olduğunuzu size hatırlatmak için orada olacaklar. Çünkü bunu siz istediniz. Dilek dilemek gibi düşünün. Çünkü bunları siz dilemiştiniz. Farklı bir şey istiyorsanız lütfen düşüncelerinizi değiştirin. Sizden rica ediyorum. Kalem kağıtla çalışmak gerçekten çok ama çok önemli. O yazdığınız kağıtları da lütfen saklayın. Hiçbir yere atmayın ve bulabileceğiniz, çok kolay ulaşabileceğiniz yerlere koyun ki kaybolmasın. Aklınıza geldiğinde yeniden o kağıdı elinize alıp, aa, neler düşünüyormuşum ben her gün uyandığımda. Neler varmış aklımdan geçen benim.
belki şikayetleriniz, her neyse o duygularınız, kızgınlık mı hissediyorsunuz, değersizlik mi hissediyorsunuz, sevilmediğinizi mi düşünüyorsunuz, haksızlığa uğradığınızı mı düşünüyorsunuz, her zaman sizi suçladıklarınız yönünde mi bir deneyiminiz oluyor? Lütfen bunları kağıda yazın. Ve değişmesini istediğiniz şeyleri de yine fark edin. Ve onu da başka bir kağıda daha yazın. Göreceksiniz ki ne kadar çok düşüncelerinizin kontrolünü elinize alırsanız, onlarla kimlikleşmez ve onların değişiminin sadece sizin küçücük bir seçiminizle olabileceğini fark ederseniz her şey yaşamınızda yavaş yavaş değişmeye başlayacak. Bir tek şu tuzağa düşmeyin, olur mu? Her şeyi bir anda değiştirebileceğiniz gibi bir bakış açınız olmasın. Spesifik olarak konuları tek tek ele alın. Çünkü her birinde çok fazla enerji yükü var. Önce bedenlerde, yaşamlarımızda, beynimizde, bilinçaltımızda o kadar fazla şey var ki katılaştırdığımız. Önce onları teker teker buz gibi düşünün bunları. Nasıl su donduğu zaman buz oluyor, değil mi? Ve onun erimesi için belki bir suya koymamız gerekiyor, su tutmamız gerekiyor. Belki de bir kenara bırakmamız ve o oda sıcaklığında, ısısında o buzun erimesi gerekiyor. Siz de işte o kütleler halinde alıp kabul ettiğiniz, kimlikleştiğiniz her şeyden teker teker özgürleşin. Teker teker bırakın tüm bedenlerinizden o katılaştırdığınız her şey erisin, çözülsün ve gitsin. Bu gerçekten mümkün. Öncelik sırası yapın. En çok neyin olmasını arzu ediyorsanız oradan başlamak size ilham olabilir. Sizin için daha büyük bir motivasyon kaynağı olabilir. Oradan başlayın. Lütfen bir de kendinize zaman verin. Hemen her şeyin olmasını beklemeyin. Biz bir yere bir tohum ekip, diyelim ki salatalık <laughs> tohumu ektik ve neden çıkmadı diye şikayet etmeye başlıyorsunuz. Halbuki onu daha dün ektiniz. Lütfen birazcık sabredin ve bekleyin. Göreceksiniz ki sabrettiğinizde, emek verdiğinizde, hizalı olduğunuzda ve o varoluş seçimini yaptığınızda artık eski kimliğinizi fark edip onu bırakıp ona hayır deyip, çok güçlü bir hayır bu ama, ve yeni kimlik için harekete geçip emek harcayıp o artık farkındalığınızla ne varsa sizin için yapabileceğiniz çok güzel hediyeler var çünkü siz hepsini biliyorsunuz. O yolda ilerlemeye başladığınızda teker teker yaşamınızdaki o sıkışmış kutuların içinden kendinizi çıkmış bulacaksınız. Lütfen karanlıklar sizin için mutluluk, sizin için şikayet, sizin için o her neyse karanlıklara tutunmayın. Karanlıklar mutluluk derken niye mutluluk dedim? Yani kurbanlık alanındayken, şikayet ederken insanlar bizimle ilgileniyor.
Bizi daha çok belki seviyor gibi görüyoruz o sırada biz. Çünkü neden? Orada bir ilgi var, orada bir hak vermek var. Orada bir ah canım benim vah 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 diyorlar ya. İşte ona bağımlandığınız için o karanlıklardan mutlu olmayı seçiyorsunuz. Lütfen kendi aydınlığınızı, kendi ışığınızı, kendi o pırıltınıza izin verin. Siz bir yıldızsınız aslında. Her daim parlayabilecek. Lütfen ışıklarınızı söndürmeyin. Kendinize izin verin. Hepinizi çok seviyorum. Bu postun altına ne olursunuz yazar mısınız? Hangi duygular sizin için içinden çıkılmaz bir halde? Ve bunlardan çıkmak için size göre bunun çözümlerini. Ben diyorum ki düşünceleri fark etmek, onları bir kağıda yazmak ve onları artık fark ettiğiniz için onları tutunmak zorunda olmadığınızı bilip onları tıpkı elimizde bir şey olduğunda nasıl tutuyoruz ve sonra bırak dediği zaman bir bırakıyoruz. Bu kadar kolay aslında. Anda biz onlara sıkı sıkı tutunuyoruz. Çünkü her birinin altında saklandığımız, kendimizin o eksik taraflarını beslediğimiz birçok boşluk var. Siz her şeyin en güzelini hak ediyorsunuz. Çok güçlü ve çok muazzam bir varlıksınız aslında. Çok muazzam varlıklarız ve her bir şeyin dönüşümü için, değişimi için o güce ve o kudrete sahibiz. Bunu sakın unutmayın. Siz düşündüğünüz için şu anda yaşamınızda her şey var ya da henüz yok. Düşüncenizi değiştirirseniz her şeyin bir anda değişeceğine şahit olacaksınız ve o zaman işte ah neden olmuyor ya da bu neden böyle oldu demeyi bırakıp ben öyle düşündüğüm için, benim enerjim her gün böyle etrafa yayıldığı için, ben bu yayını yaptığım için ben bunları yaşıyorum. Değiştirmek için düşüncelerimi değiştirmem gerektiğini artık biliyorum deyip göreceksiniz ki o yolda attığınız ilk adım sizin için mucizeleri beraberinde getirecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zaman söylediğim gibi bu lafı çok seviyorum. Hayatınızın kurbanı değil, kahramanı olun. Ve bu çalışmaları yaparken diyorum ya, lütfen o gözlerinizi kapatın. Gözlerinizi kapattığınızda dünyanızı, gözleriniz açıkken dünyayı görürsünüz çünkü. Hoşça kalın.